Belgin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün her öğüne çok yakışan, ister akşam yemeği için, ister ikindi çaylarınızda çabucak hazırlayabileceğiniz hem pratik, hem ekonomik, hem de çok lezzetli bir tarif. Denemenizi mutlaka şiddetle tavsiye edeceğim bir tarifle geldim. Havuç mantısı. Hadi bakalım hep beraber mantımızın yapımına geçelim inşallah. Tarifimiz için yarım kilo havucu arkadaşlar küp küp doğradım. Çok az bir suda iyice yumuşayana kadar haşladım. Sizin için hazır ettim ki daha fazla zaman kaybımız olmasın diye. Ben bunu şimdi patates ezeceğimizle bir güzel püre haline getireceğim. Şimdi içine hangi marka olduğu önemli değil, bir şişe soda koyacağım arkadaşlar. Tekrar bir tur daha muntazam şekilde karıştıracağım. Ardından arkadaşlar iki su bardağına yakın unum var. Kontrollü dökmemde fayda var. Her zaman dikkat ettiğim en, en önemli hususlardan biridir arkadaşlar. Ne kadar ne yaparsam yaparım mutlaka kontrollü dökmeye gayret ederim. Sizler de öyle yaparsanız çok daha büyük faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Kaşıkla bir güzel karıştırıyorum. Evet arkadaşlar. İyice birbirine karışana kadar kalan sodamın devamını tekrar ilave ediyorum. İnanın o kadar güzel, o kadar lezzetli, besin değeri çok yüksek. Hatta havuçtan mantı mı olurmuş diyenleri bile gerçekten utandıracak bir mantıyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Çok lezzetli, çok nefis. Hatta ben bazen e, sabah kahvaltılarına bile sıklıkla yapmaya gayret ederim. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar böyle havuç yemeği, havuç yiyelim, işte kabak yiyelim, sebze yiyelim dediği zaman çocuklarda özellikle ufak da olsa bir böyle yüz buruşması olabiliyor. Elhamdülillah benim çocuklarımda yok çok şükür. Fakat hani çocuklu ailelerde bunu genellikle yaşarız arkadaşlar. Arkadaşlar çok katı olmayan, çok da koyu olmayan kek hamurundan birazcık daha katı bir e, hamurla yapmış olacağız. Görüyorsunuz, şöyle kıvamını göstereyim size. Şu şekilde.
Şimdi şöyle şu kadar küçük bir kase yağımızı kızartacağımız tavamızın içine döküyoruz. Birazcık yağımızın ısınmasını bekliyoruz. Açıkçası ben hangi kızartma olursa olsun çok yağ çeken kızartmalardan çok fazla hoşlanmıyorum. E, bu noktada yağın birazcık daha e, kızmasını, daha e, ısınmış olmasını tercih ediyorum. Havuç mantısında da aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi ölçümüz şu kadar kaşıklara, şöyle göstereyim, şu kadar kaşıklara alıyoruz. Şöyle minik minik havuç mantılarımızı yuvarlak bir şekilde kızartma tenceremizin içerisine atıyoruz. Evet, görüyorsunuz minik minik birer e, lokma halinde kızartmalarımı kızartacağım. Evimde yapmadığım, eşime ve evlatlarıma yedirmediğim hiçbir şeyi kanalımda paylaşmıyorum. Lezzetinden emin olmadığım hiçbir şeyi paylaşmıyorum. Tek tek almaya gayret ediyorum. Evet efendim, mantımız hazır. Şimdi bir su bardağı sarımsaklı yoğurdumuz var. Yoğurdumuzu diğer mantılarda olduğu gibi bu mantımızın da üzerine kaplayacak şekilde döküyoruz.
Her yerine. Arkadaşlar ben e, sarımsaklı yoğurt tercih ediyorum. Sarımsaksız yoğurt da yapabilirsiniz. Bu şekilde çok daha lezzetli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Az bir sıvı yağ, zaten kendisi yağlı, bir de üstüne yağ olmasın diye az bir sıvı yağda bir e, çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı nane olan bir sosum var. Aynı diğer mantarlarda, şey mantılarda olduğu gibi üzerine bir güzel gezdiriyoruz. Ve sonrasında inanın yemelere doyamıyoruz. Nefis bir lezzet. Tüm ailece keyifle yiyebileceğiniz harika bir görsel şov belki de. Evet sevgili dostlar, e, mantımızın son halini şu an hep beraber deneyimledik, yaptık. Biz çok severek, çok da güzel bir şekilde tüketiyoruz. Birazdan sunum şeklinde sizlerle olacağım. Havuç mantısının son hali pofidik pofidik. Her yeri harika oldu. Arkadaşlar havuç mantımızın geldiği son nokta. Kanalıma abone olmayı, likelamayı unutmayın. Saygılarla selamlıyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.